Zagor TV'den herkese merhaba değerli dostlar. Bugünkü videomda Hz. Süleyman Aleyhisselam ve Belkıs kıssasında adı geçen hüdhüd kuşuna dair bilgileri ve önümüzdeki günlerde paylaşacağım Kuran-ı Kerim kıssasında kullanmak üzere hüdhüd kuşunun hazırlık ve animasyon aşamalarını sizlerle paylaşacağım. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayın değerli dostlar. Hüdhüd kuşu, çavuş kuşu adıyla da bilinen gök kuzgunumsular takımının ibibikgiller familyasında yer alan tek kuş türüdür. Uzunluğu yaklaşık olarak 28 santimetreyi bulmaktadır. Gagası uzun yay biçiminde, tüyleri turuncu ve kahverengi olup başı sorguçlu, kısa kanatlı bir kuş türüdür. Bazı Türkiye lehçelerinde baltalı olarak da geçer. Hüdhüd adını eşleşme dönemlerinde çıkardıkları sesten dolayı aldığı düşünülür. Eşine olan bağlılığı, eşi ölünce yeni bir eş aramaması, yaşlandıklarında anne ve babasının yiyeceklerini temin etmesi, annesi öldüğünde uygun bir yer buluncaya kadar onu başında taşıması gibi özellikleri bulunan hüdhüd kuşu, İslami gelenekte başındaki tepeliğin anne babasına karşı olan bu hürmetkarlığı sonucu verildiği inancı görülür. Benzer inanışlar Yunanlar ve Romalılarda da vardır. Uzak noktalardaki suyu havadan görebilme ve keşfedebilme yeteneği ile Hz. Süleyman Aleyhisselam ve ordusuna kılavuzluk ettiğinden hüdhüd şeklinde ötmesi, gizli şeyleri göstermek için orada, orada demesinden ibaret olduğu da rivayet edilir. Kuran-ı Kerim'de kendisine kuş dilinin öğretildiği ifade edilen Hazreti Süleyman'a Saba Melikesi Belkıs hakkında haber götüren ve Hazreti Süleyman'ın irşat mektubunu Belkıs'a ulaştıran kuş olarak da anılmaktadır. Hüdhüd kelime olarak Neml suresinin 20. ayetinde geçmektedir. Hüdhüd kuşları her çeşit oyukta ve kavukta yuvalarını yaparlar ve insana rahatlıkla alışırlar. Haşere, böcek, böcek larvaları, salyangoz ve solucanlarla beslenirler. Yuvasını ağaç kavuklarında veya yüksek toprak deliklerinde yapar. Türkiye'de yazın kuluçkaya yatarlar. 4 ila 12 adet arası değişen açık mavi veya zeytuni kahverengi yumurtalar üzerinde 16 gün kuluçkaya yatarlar. Kuluçka sırasında erkek dişiyi besler. Hadis kaynaklarına göre hüdhüd kuşunun öldürülmesi yasaklanmıştır. Bu yasaklanmanın sebebi olarak Hazreti Süleyman'a su bulması ve elçilik görevi yapması gösterilir. Hüdhüd eti yemek Hanefi ve Malikilere göre mekruh, Şafi ve Hanbelilere göre de haramdır.
Ve şimdi değerli dostlar, önümüzdeki haftalarda sizlerle paylaşacağım Hz. Süleyman Aleyhisselam ve Belkıs kıssasında kullanmak üzere hüdhüd kuşunun sizlerle paylaşıyorum. Kıssalarda kullandığım modelleri bazen internet ortamından bulup üzerinde düzenlemeler, değişiklikler yaparak animasyon haline getiriyorum değerli dostlar. Türkçe kaynaklarda genelde 3 boyutlu modelleri bulmak bir hayli zor. Bu yüzden İngilizce olarak kuşun adını yazıp arattırıyorum. Mesela bir tane bu var, bakın bu gerçeğine bir hayli yakın bir şekilde modellenmiş. 79 dolar bir fiyatı var. Bir hayli de yüksekmiş. Modeller bazen ücretsiz olarak bazen ücretli olarak paylaşılıyor. Duruma göre, bütçeme göre eğer model çok güzelse satın da alabiliyorum. Fakat 79 dolar bir hayli yüksek bir fiyat. Yine de şöyle bir yakından bakmak istiyorum değerli dostlar. Evet, daha yakından bakayım dedim fakat siteden silinmiş. Ne zamanın paylaşımı bu? 4 yıl 6 ay önce paylaşılmış model ve şu an aktif değil. Sadece Google'un veri tabanında resim dosyası kalmış. Bu sebeple yani satın alacak olsak bile şu an bu model internette mevcut değil. Sadece görseli kalmış. Bu durumda ne yapıyoruz? Şöyle başka bir kaynaktan bakalım. Bir tane burada var ama bunun sadece modeli çizilmiş. Üzerindeki resim dosyası yani kaplaması yapılmamış. Bu sebeple ne yapıyoruz? Şuna bakıyoruz değerli dostlar. Buradaki bu modele şu üstteki tüy kısmı kabarık değil, kapalı bir şekilde. Ama geri kalan kısımlar birebir orijinalini yansıtıyor. Bu sebeple ne yapacağız? Bunu indireceğiz. Bunun da 30 dolar bir fiyatı var. Bakalım ücretsiz olarak indirebiliyor muyuz? Açıklama kısmına baktığımızda Blender yazılımıyla hazırlandığını ve 2K grafik kalitesine sahip olduğunu, sağ tarafta ise yine modelle ilgili ayrıntılı bilgiler mevcut. Poligon sayısını gösteriyor ve göründüğü kadarıyla yani bu fiyatı da hak eden bir model. Bu sebeple bunu buradan satın alarak indiriyoruz. Evet değerli dostlar, modelimizi indirdik. Şimdi hemen vakit kaybetmeden şöyle 3 boyutlu model düzenleme, model oluşturma yazılımını çalıştırıyorum. Öncelikle şöyle üzerinde değişiklik yapacağımız başka bir kuş modelini açıyorum. Çünkü boyut ayarlamasını yapacağım. Boyut ayarlamasını yapabilmek için de daha önce hazırlanmış olan bir model gerekiyor. Bu sebeple ben şöyle daha önce hazırlanmış olan bir güvercin modelini açıyorum.
Şu şekilde ve bunun üzerine de biraz önce indirmiş olduğum hüdhüd kuşunu böyle açıyorum. Gördüğünüz gibi bir hayli büyük bir şekilde karşımıza çıktı model. Önce bir küçültmesini yapalım. Biraz daha küçültelim. Şöyle. Orijinal modeli açtığımızda hala daha hüdhüd kuşu modelinin bir hayli büyük olduğunu görebiliyoruz. Bu sebeple ne yapıyoruz? Küçültmeye devam ediyoruz. Evet, şu an bayağı bir küçüldü. Şuradan şöyle bir taşıma işlemi yapalım. Biraz daha küçültmek gerekiyor. Evet, biraz daha küçülttük mü orijinal kuş boyutuna ulaşabiliyor. Tamamdır. Şimdi orijinal dosyamızı siliyoruz. Buna ihtiyacımız kalmadı. Ve gelelim ekstra düzenlemelere. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, modelimizi programda açtık. Ve internette görünen hali neyse burada karşımıza çıktı. Üzerinde düzenleme yapma bakalım gerek var mı? Şuradaki tüyleri biraz kabartabiliriz aslında. Ama orijinalinde böyle çizildiği, böyle hazırlandığı için çok da fazla bir değişiklik yapılabileceğini zannetmiyorum. Üzerinde düzenlemeler yapma devam ediyoruz. Modelimiz hazır sayılır. Son rötuşları yapıyorum. Ve modelimiz hazır. Allah nasip ederse önümüzdeki haftalarda Hazreti Süleyman Aleyhisselam ve Belkıs kıssasındaki önemli bölümleri paylaşacağım videomda hüdhüd kuşunu ve diğer modelleri kullanacağım. Şurada görmüş olduğunuz tahta Artık orasını söylemeyeyim. Orası da sürpriz olsun. Videomuzun sonuna geldik değerli dostlar. Videolarımızın devamı için videolarımıza yorum yapmayı, paylaşmayı, beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz de abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.